Selam arkadaşlar. Şeftalili ters kek yapacağım. Burada malzemelerimin bir kısmını hazırladım. Şu tava hem fırında hem ocakta kullanılabiliyor. Ben bunun şimdi alt tabanına 2 yemek kaşığı şeker koyuyorum. Şeftalilerimi şu şekilde dizeceğim. Şeftalilerimi dizdim. Şimdi ocağa alıyorum. Şeftaliler suyunu salana kadar hafif karamelize edeceğim. Şeftaliler suyunu hafif çekti ve karamelize oldu. Şimdi bunları ocaktan alıyorum. Kek harcımızı hazırlayana kadar ılımaya bırakıyorum. Şurada kek malzemelerimi de hazırladım. Karıştırma kabıma 3 tane yumurtayı aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Köpük köpük olana kadar çırpacağım. Üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunu da bir tur karıştıracağım. Buna bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Bunları da harcın üzerine eliyorum. Kek harcını şeftalilerin üzerine aktarıyorum. Şöyle üzerinde düzeltelim. 175 derecelik önceden ısıtılmış fırında kontrollü pişireceğiz. Kekimizi kürdan temiz çıkana kadar fırında beklettik ve pişti. Şimdi biraz ılımasını bekleyeceğiz. Sonra tavamızdan çıkarabiliriz. Kekim ılındı. Şimdi servis tabağına alacağım. Görüntüsü çok harika görünüyor. Lezzetine de bakacağım. Eminim lezzeti de görüntüsü kadar harikadır.